Herkese merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber top lane'de Wukong oynuyorum. Karşımda Garen var. Ee, yenilmez girdim rune olarak. Yanında Eray var. Volley kaldırdım ona.
Ben sana vurdum.
Garen değil. Ah!
Ölme Karabaş.
<laughs>
Benim maviyi almış. Eşek lan bu.
Garen kopya flash attı. O amacın ne?
Oğlum. Kanka ben onun amacını anladım. Bekle geliyorum.
Ya bak şuna. Tek al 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 kanka al al.
Ha.
Öleceğim manyak.
Şimdi kimin canı az? Oo.
Garen.
Geleyim mi emin misin? Minyon çok gibi.
Kanka minyonun çok olması önemli değil. Kill alırsak zaten her türlü word. Bak geliyor. Bir tane daha patlattım. Tamam, çok güzel.
Tamam.
Ellerine sağlık. Dostlar, Eray sayesinde güzel bir şeyle kill çektik. Mute yazınca ben.
Güzel.
Hayatımda bildiğim tek kelime mute.
Şimdi bu Garen gelme demiş değil mi? Bekle.
Ultisi var.
Ölme Karabaş.
Ölmedim.
Mal.
Atla üstüne. Ya oğlum bize zamanda Garen oynadık maalesef ki yani biliyorum hasarını.
Al.
Dostlar Garen bize dive denedi fakat kestik. Ultimiz yoktu ama. İşte öyle dümdüz girince de kule itleriyle beraber keseceğimi biliyordum. O yüzden kesebildim. Bak burada.
Neyse ya kendim alayım hadi.
Ee, dostlar Garen'i çok güzel kestik. Şimdi kuleye vuracağız.
Yazdı.
Oh, Şako.
Ben olmasam ölüyordu.
Ah Şako ah. Benim de görüşüm yok. Aa, iki tane iki stack totemim var, görüşüm yok. Bu da benim hatam mesela.
Chat yapmayacaksın kardeşim. Chat yaptığın için onlar sana orada dört kişi tecavüz etti zaten.
Abi bir dakika, bana beni alacağına inanıyor. Niye inanıyor beni alacağına?
Tamam.
Go. Okey şöyle tek tek. Ya ya öldü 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 öldü. Ama sen de ölmüş.
E ben öldüm.
Enti enti bir şey olmaz. Eline sağlık. Vallahi çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Şöyle.
Kuleyi aldım. Çok mutluyum şu an. Mutlu maymun.
Videodasın diye. Çok da şımarma.
Yani mutluluğumu böyle gösterirsem anlar mısın?
Ya. Kur'an çarpsın benim sevgilimden çok mesaj atıyor.
Smurf Kata'yı da kestik.
Bro.
<laughs> on bir le- Oğlum bu adam Smurf olma imkanı yok ki. Smurf bir adam on bir level adama girmeyeceğini bilir ya.
Losen'i alacaksın yazıyor şeye, keyfine.
Dostlar beş bir olduk yani. Adamın ismi Smurf Kata ama e, sekiz levelken on bir level bir adama girmeyeceğini bilmiyor mesela.
Öyle vurma.
Bir garip.
LoL'de misin?
Bak.
Evet.
A- Bir daha dümdüz arama bak. Tamam mı?
Güzel.
Uyardım bir. Arada bir uyarmam gerekiyordu kanka. Dümdüz arıyor. Ekrana geliyor Skype.
Sana inat harbi.
Hadi ya.
Tamam tam.
Ah.
Niye gank vuruyorum?
Ama Garen böyle her, her zaman umutla giriyor ya bana. O garip. Aa ölmedi mi?
Kapatabiliyorum.
Nereden kapatıyorum göster.
Yok.
Yok. Neyse dostlar kuleyi aldık. Tamam Garen geliyor. Garen alır şu an beni ya. Nasıl vardı bu? W yok ya. Neyse dostlar. Yasuo'yu tak tak diye kestik. Garen'i kesemedik maalesef. Ultisi vardı. Enti.
Bak bak
Ne zannediyor kendini? Lars mısın birader? Baba. Tipe bak ya.
Ne?
Aynen kanka. Öyle mi olmuş? Gerçi beni kesti herhalde.
Gir, gir, gir.
Smurf kata. Şu.
Yok kanka bu ne? Aha. Vallahi.
Aha.
<laughs> Aa!
Hayır. Tamam olduk. <laughs> Oh! İşte bu.
Yazayım mı kestiniz mi?
M- Maymun gücü. Buraları video koyacağım. Aha.
Aa bu ne oğlum? <laughs> Çok Aha.
Garen geldi, Garen geldi, Garen geldi. Aa bu da geldi. Arkadaki bence. Evet arkadaki. Çok... Aa değilmiş.
Değilmiş. Neyse oyna sen artık kral.
Bu arkadaki gibi geldi ya. Neyse kestim de. Eyvah Smurf geldi.
Aa.
Smurf kesti beni ya.
Smurf.
Mister Smurf.
Aa Smurf ölmedi Smurf.
Bak Smurf E attı adama, gördün mü? Ölmedi kanka. O yüzden Smurf yani.
Oy. <laughs> Garen Smurf bence.
Hani bu <laughs> Değil mi? Garen Smurf aslında. Anladın? Ama bu adam benim elomda maalesef.
Aa ben de ölüyorum. Bana da öyle diyorsun ama.
Sen, sen niye ölüyorsun ama?
Ne bileyim kanka tuttular işte öldüm.
Tutuştur attılar, can çalamadım.
Ne yapayım oradaysa Shaco ya.
Aha çaldı.
Allah Allah. Smurf Wukong o zaman al.
Senin gibi Müslüman değilim.
<laughs> Ama bizim Smurf geliyor. Gel Smurf.
Aha. Smurfing.
Bak Smurf.
Baba Smurf'ledi. Bak gördün mü? Smurf. Aha o ne? O ne? Hırr.
Garen.
Ne? O ne?
Tam Garen daha yok. Kanka yetiş.
Hırr. Hırr. O ne oğlum? Ona yetişmiyorum ben Yasuo'ya. Eee, kazanamıyorum.
Ya baron mu alıyorsunuz kanka? Alın hadi baronunuzu. Oyun bitiyor gerizekalılar size.
<laughs> Oyun bitti harbi. <laughs> Bakayım nerede o? Bilmiyordu. O oyun.
Yok kanka, baron alacak onlar.
Kanka koşuyor da. Neyse koşmaya gerek yok o zaman.
Daha teleportum var. Totem bırakaydık bari ya.
Tuttum. Çık. Kata geldi ama kata istemem.
Yarıcı anladım Nexus. Ya aslında yapmayacaktım böyle bir şey de. Sen yoksun gerçi. Yo yo yo, öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Öyle bir.
Hı.
Baba ultimi bekletiyorum Kata'ya. Şunu alalım. O da iyi. Tamam. Buradan ben kuleye vur şeye vuracağım direkt. Nexus'a vuracağım.
Dur dur bitirme oğlum.
Tık ve tık. Evet dostlar. Oyunu bitirdik.
Keseydik ya.
O kusura bakma. Ee, hasar tablosuna bakalım bir de dostlar. Dostlar otuz bir L P kazandık.
Ben kralı sandım.
Ee, gümüş üç seksen dört L P'yiz. Bir de hasarlara bakalım. Gördüğünüz gibi kırk altı binle e, güzel bir hasar vurmuşuz. Evet dostlar, bir videomuzdan sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.